Adım Nilüfer. Bu hikaye benim hikayem ama içinde kimsenin duymak istemeyeceği kadar karanlık sırlar barındırıyor. Henüz on dokuz yaşındaydım. Hayallerim, umutlarım vardı. Büyük şehirlerde okumak, kendi ayaklarımın üzerinde durmak istiyordum. Ama kader benim için başka bir yol çizdi. O yaz günü babam yanıma gelip yüzüme bile bakmadan kararı açıkladı. Necmettin'le evleniyorsun. Necmettin. Adını ilk kez duyduğum bu adam, otuzlu yaşlarının ortasında kasabamızda çalışan sıradan bir işçiydi. Onunla evlenmek istemediğimi söylediğimde babamın cevabı tokat gibi oldu. Biz ne dersek o olur. Senin itirazın olmaz. Evlendiğim gün gelinlik içindeyken bile bir mahkum gibi hissettim. Ellerim kelepçeliymiş gibi. Düğün gecesi Necmettin'in gözlerindeki o soğuk ifadeyi unutamam. Bana yaklaşmaya çalışırken bile sevgiden eser yoktu. Sanki benim bir insan olduğumu unutmuş gibiydi. O gece hissettiğim acıyı, çaresizliği kelimelerle anlatmak zor. Evliliğimizin ilk günlerinden itibaren Necmettin'in içindeki karanlık tarafı daha iyi anlamaya başladım. Sessiz bir adamdı. Ama sessizliği bir huzur değil, fırtına öncesi bir sessizlikti. Beni azarlarken ya da küçümseyen sözler söylerken her kelimesi bir zehir gibi üzerime dökülüyordu. İlk fiziksel şiddet anını hala hatırlıyorum. Yemekte tuz fazla olmuştu. Başımı çevirip daha dikkatli ol demesini beklerken yüzümde patlayan tokatla irkildim. O an hayatımın kontrolünün tamamen elimden çıktığını fark ettim. Necmettin'in annesi, kayınvalidem Nezaket de en az oğlu kadar acımasızdı. Evliliğimin ilk haftalarında bana sıcacık bir tavırla yaklaşmıştı. Ama bu sıcaklık kısa sürdü. Bu evin düzenini bozamazsın, iyi bir gelin olmak zorundasın diyerek üzerime yük bindirdi. Sabah erkenden kalkar, evin her köşesini temizlerdim. Yaptığım hiçbir iş onu memnun etmezdi. Senden bir hayır gelmeyecek derken gözlerinde küçümseme ve öfke olurdu. Ama asıl karanlık bu evde bana huzur vermeyen başka bir adamdan, kayınbabam Hüseyin'den gelecekti. O ilk bakışlarını unutamam. Gözleri benim üzerimde bir yırtıcı gibi dolanıyordu. O an içimde bir ürperti hissetmiştim. Ama ne olduğunu tam anlamamıştım. Zamanla o bakışlar sözlere dönüştü. Ne güzel bir kızmış bizim gelin. Gözümde küçücük bir umut ışığı kalsa bile o sözlerle tamamen söndü. Evliliğimin üzerinden birkaç ay geçmişti. Her geçen gün bu evin duvarlarının daha da üstüme kapandığını hissediyordum. Necmettin, her şeyden şikayet eden, sevgiden yoksun bir adamdı. Konuşmazdı, gülmezdi, sadece buyururdu. Sabah erkenden işe gider. Gece yarısı yorgun bir suratla dönüp yatağa yıkılırdı. Ama bu yorgunluğu bile bir şiddet bahanesi haline getirirdi.
Akşama yemek, niye bu kadar geç oldu gibi basit bir soruyla başlayan konuşma bir tokatla ya da masayı yumruklamasıyla biterdi. Bir gün oturma odasında sessizce dikiş dikiyordum. Elimde eski bir gömlek vardı, onu onarıyordum. Necmettin eve girdiğinde terliklerinin çıkarılmadığını fark etti. Bağırmaya başladı. Evde bir işi de düzgün yap be kadın. Sözleri taş gibi ağırdı ama asıl darbeyi elimdeki iğneyi düşürdüğümde yaşadım. Elime savurduğu tokat yüzümü ateş gibi yaktı. O an gözlerinden yalnızca öfke değil, bir tür nefret gördüm. Kayınvalidem nezakette hiç geri durmazdı. Her hareketim gözlerinin önündeydi. Sabahları beni erkenden uyandırır, kalk, tembellik etme diye bağırırdı. Sürekli bir eleştiri, sürekli bir baskı altındaydım. Bir gün banyoyu temizlerken peşimden gelip kontrol etti ve bu kadar pis bırakılır mı? İyi bir gelin olmayı öğrenemedin diyerek üzerime bağırdı. Onun sözleri Necmettin'in tokatları kadar acıtıcıydı. Ama tüm bu acılar kayınbabam Hüseyin'in gölgesinde sönük kalıyordu. Hüseyin evde yalnız kaldığımız anları kolluyordu. Başlangıçta bana fazla yaklaşmaya çalışmasını anlamlandıramamıştım. Bana kızım diye seslenmesi bile tüylerimi diken diken ediyordu. Ama zamanla bu masumane bir baba sıcaklığından çok uzaktı. Bir gün Necmettin ve Nezaket dışarıdayken Hüseyin mutfakta yanıma geldi. Eteğime uzanarak böyle güzel bir genç kadın bu evde yaşarken insanın içi kıpırdıyor dedi. İçimden yükselen korkuyu ve mide bulantısını tarif edemem. Kendimi geriye çekip ne yapıyorsunuz lütfen gidin dediğimde o tok sesiyle tehdit etti. Bana bir şey demeye kalkarsan seni bu evden atarım. Ailene de senin yollu olduğunu söylerim. O andan sonra yalnızlık korkumun yerini Hüseyin'in evde olduğu her an tetikte geçirdiğim saatler aldı. Adımlarını duyduğumda kalbim deli gibi atıyor, nefesim kesiliyordu. Göz göze geldiğimizde bile içimden kaçma isteği yükseliyordu. Ama nereye kaçabilirdim ki? Ailem bir daha kapılarını bana açmayacak kadar gururluydu. Bu evdeydim ve burada kalmak zorundaydım. Bir başka gün Necmettin işe gitmiş, Nezaket komşuya gitmişti. Ben korkularımı bastırarak ev işleriyle meşgul olmaya çalışıyordum. Hüseyin yanıma gelip omzuma dokunduğunda bir adım geri çekildim. Korkma kızım dedi alaycı bir sesle ama gözlerinde tehlikeyi görebiliyordum. Kaçamazdım. Bağırmak ise kimseyi yanıma çağırmayacaktı. O an donup kaldım. Hüseyin eteğimi çekiştirerek "Şşş, sessiz ol" dedi ve üzerime kapaklandı. İnleyerek ona karşı koymaya çalışsam da ağlamaktan başka bir şey yapamadım. Ondan yediğim o sert tokat yüzünden acılarımı içime gömerek onun yaptıkları karşısında sustum.
Kayınbabam işini bitirdikten sonra gülerek banyoya gidiyorum. Oraya gel dedi. Onun kölesi gibiydim. Dediğini yaparak banyoya gittim. Ona karşı koymadım ve isteklerine, arzularına, taleplerine boyun eğdim. Aslında her defasında kendimi suçluyordum. Neden direnemedim? Neden daha güçlü olamadım? Bu sorular geceleri beni uyutmaz oldu. Ama içimdeki korku direnme gücümü yerle bir ediyordu. Zamanla evde bir gölge gibi yaşamaya başladım. Sanki bir hayalet olursam beni kimse fark etmez, bana dokunamazdı. Ama bu yalnızca hayaldi. Bu evin içinde hem fiziksel hem de duygusal olarak her geçen gün daha da küçüldüm. Artık aynaya baktığımda kendimi tanıyamıyordum. Gözlerimdeki ışık sönmüştü. Dudaklarım hep mühürlüydü. Her anımı bir gün bu bitecek mi sorusuyla geçiriyordum. Günler geçiyordu ama bu evde geçen her gün bir asır gibiydi. Sabahları erken kalkıp aynı rutine başlıyordum. Temizlik, yemek hazırlığı, ardından kayınvalidemin bitmek bilmeyen eleştirileri. Onun gözünde yaptığım hiçbir şey doğru değildi. Ev ne kadar temiz olursa olsun, "Bu toz burada niye hala duruyor?" diye parmağını uzatır. Beni yerin dibine sokardı. Necmettin ise akşamları işten geldiğinde daha kötüsünü yapardı. Artık tokatları sıradanlaşmıştı. Bağırışları kulağımın arkasında yankılanan bir uğultuya dönüşmüştü. Dayaklardan kaçmayı öğrendiğimde beni kelimeleriyle vurmayı seçmişti. "Hiçbir işe yaramazsın. Senin gibi bir kadını neden aldık ben de bilmiyorum" derdi. Onun her sözü, her hakareti ruhumda yeni bir yara açıyordu. Ama asıl sessiz çığlıklarım Hüseyin evdeyken yükseliyordu. Herkesin olmadığı anları bekleyen, o fırsatçı gölgeler gibi yanıma sokuluyordu. Nezaket dışarı çıktığında evde tek başıma kaldığım anları kolluyordu. İlk zamanlar kaçabiliyordum. Bir odaya kapanıp dışarı çıkmamaya çalışıyordum. Ama o gitgide daha cesur hale geldi. Kapıları zorluyor, yüzümdeki korkudan besleniyor gibiydi. Bir gün mutfakta yemek hazırlarken yanıma gelip arkamda durdu. Hissettim. Nefesin soğukluğunu boynumda bir yılan gibi hissettim. Gözlerim masadaki bıçağa kaydı. Elimle ona uzanmayı düşündüm. Ama elim titriyordu. Yerimden kıpırdayamadım. "Korkma, güzel kızım," dedi. Sesi alaycıydı ama tehdit doluydu. O an tüm bedenimle donup kaldım. Nasıl oldu bilmiyorum ama eteğimin havalanmasıyla olanlar oldu. Acı içinde tezgahı zor tutuyordum. Artık onun bu yaptıklarını sıradanmış gibi görmeye başladım.
Hüseyin'in varlığı artık bir hayalet gibiydi. Her köşede, her an yanımda hissettiğim bir gölge. O evde yalnız olduğumuzda saatlerce sesimi çıkarmadan oturuyordum. Her adımı, her kapı açılışı kalbimi yerinden söküyordu. Bazen sesini duymak bile yeterdi. Ruhuma saldıran görünmez bir el gibiydi. Bu istismarlar sadece anlık acılar değildi. Geceleri uyuyamıyordum. Gözlerimi kapattığımda onun tehditlerini, o bakışlarını görüyordum. Yalnızca o değildi. Necmettin'in bağırışları, Nezaket'in küçümseyici sözleri de zihnimde yankılanıyordu. Gözlerimi açtığımda gerçek hayatta da aynı cehennemi yaşamaya devam ediyordum. Bir gün dayanamayacağımı hissettim. Kendimi korumak için bir plan yapmalıydım. Ama nasıl? Kaçsam nereye giderdim? Ailem beni geri kabul etmezdi. Kocanın evinden çıkarsan sakın bir daha bu eve adım atma diyen babamın sesi hala kulaklarımdaydı. Onların gözünde benim yerim kocamın yanındaydı. Ne olursa olsun. Ama burası bir yuva değil, bir hapishaneydi. Ve bu hapishaneden kaçmanın bir yolu yok gibi görünüyordu. Bir başka yalnız kalışımızda Hüseyin yeniden yaklaştığında ona direnmenin bir işe yaramayacağını düşündüm. O anda kendimi suçlamanın verdiği acı her şeyin üstüne çıktı. Bu evde yalnızca bedensel değil, ruhsal olarak da çürüdüğümü hissediyordum. Hayatta kalmanın bir yolu sessiz kalmaktan geçiyordu. O gün sessizliğin beni ne kadar küçülttüğünü ama aynı zamanda nasıl koruduğunu fark ettim. O sessizlikle yaşadım. Ama o sessizlik ruhumda yankılanan bir çığlığa dönüştü. Kimse duymadı. Kimse fark etmedi. Ve ben o çığlığı bastırarak yaşamaya devam ettim. Artık günler birbirine benziyordu. Evde zaman duruyor, sessizlik tehlikeyle yankılanıyordu. Ben o sessizliğin içinde kaybolmuştum. Hüseyin'in tehditleri ve yaklaşmaları, Necmettin'in hakaretleri ve şiddeti, Nezaket'in bitmek bilmeyen baskısı, hepsi birbirine karışıyordu. Hayattan beklentim sadece bir an olsun huzur bulmaktı. Ama o anın gelmeyeceğine dair inancım da her geçen gün azalıyordu. Bir sabah Necmettin beklenmedik bir şekilde beni de yanına alacağını söyledi. Annemle babamı da götüreceğim. Hep birlikte bir yere gideceğiz dedi. Nereye gittiğimizi bilmiyordum. Sormaya cesaretim de yoktu. Söyleyeceğim her kelimenin bir öfke patlamasına neden olabileceğini biliyordum. Sessizce hazırlanmaya başladım.
Kalbim yaklaşan bir felaketin habercisiymiş gibi çarpıyordu. Arabaya bindiğimizde içerideki hava ağırdı. Necmettin direksiyon başındaydı. Nezaket onun yanında oturuyordu. Ben ve Hüseyin arka koltuktaydık. Hüseyin'in varlığı arabanın içinde bile üzerimde bir gölge gibiydi. Konuşmalar tartışmaya dönüştü. Nezaket, Necmettin'e sürekli bir şeyler söylüyor. "Arabanı da doğru düzgün süremiyorsun" diye bağırıyordu. Necmettin ise öfkeden deliye dönmüş gibiydi. Yumruğunu direksiyona vurdu. "Hepinizden bıktım" diye bağırdı. Hüseyin her zamanki alaycı tavrıyla "Oğlum, şu kadını sustur da bir nefes alalım" dedi. Nezaket daha da bağırarak karşılık verdi. O sırada Necmettin öfkesine yenik düşerek hızlanmaya başladı. Ellerim koltuğun kenarına yapışmıştı. İçimde garip bir korku vardı. Sanki bir şeyler olacak gibi hissediyordum ama engel olamıyordum. Sonra her şey bir anda oldu. Necmettin'in direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle araba yoldan savruldu. Kulaklarım çığlıklarla doldu. Gözlerim kapandı. Sert bir çarpışma. Ardından keskin bir sessizlik. Gözlerimi açtığımda kendimi yerde buldum. Her yerim ağrıyordu ama yaşıyordum. Zorlukla doğrulup etrafıma baktım. Araba hurdaya dönmüştü. Necmettin, Nezaket ve Hüseyin. Hiçbiri hareket etmiyordu. İçimde birden bir çığlık yükseldi ama bu sefer dışarı çıkmadı. Gözlerimden yaşlar süzülürken onların yanına koştum. Ancak ne yaptıysam sonuç değişmedi. Hepsi ölmüştü. O an hissettiğim şey karmaşıktı. Bir yandan ölümün soğukluğunu hissederken bir yandan da içimde hafif bir ferahlık belirdi. Şimdiye kadar yaşadığım her acıyı hatırladım. Hüseyin'in gölgeleri, Necmettin'in tokatları, Nezaket'in eziyetleri, hepsi birer anı olarak geride kalmıştı. Hayatta olmaları beni tüketirken ölümleri ruhumda bir boşluk bıraktı. Ambulanslar geldiğinde hafif yaralarla kurtulduğum anlaşıldı. Hastaneye götürüldüm ve bir süre orada kaldım. O gün kazanın detaylarını sormak için polisler geldiğinde sadece başımı öne eğdim ve sessiz kaldım. Onlara her şeyin bir kaza olduğunu söyledim. Çünkü gerçek buydu. Bu kazayı planlamamıştım ama kader beni buraya getirmişti. Hastaneden taburcu olduğumda avukatlar devreye girdi. Necmettin'in üzerine kayıtlı olan tüm mal varlığı bana kalmıştı. O ev, o topraklar, o araçlar. Artık hepsi benimdi ama hepsinden önemlisi hayatımın kontrolü yeniden elimdeydi. O evden taşındım. Tüm eşyaları, o karanlık geçmişi geride bırakmak için sattım. Kendime küçük bir daire aldım ve sıfırdan bir hayat kurmaya başladım. Bazen geçmiş aklıma geliyor. O evde yaşadığım acılar gözümde bir sis gibi belirse de artık beni esir alamıyordu.